Erkek kötü hissettiği zaman yalnız kalmak ister. Biz erkekler kadınlar gibi kendi aramızda konuşup da rahatlayamıyoruz. Bizim yaratım sürecimiz öyle değil.
Erkek erkeğe konuşmaz mısınız?
Biz erkek erkeğe konuşmamız bile bizim çok nadirdir. Bizim yalnız kalmamız çok önemli bir şey. Erkek çoğunlukla yalnız kalarak şarj olur. Der ki bir kafamı dinlemem lazım. Erkeğin ilk cümlesi budur. Erkek şöyle mi konuşuyor zannediyorsun? Hani kadınlar çok güzel rahatlıyorlar kendi aralarında. Konuşuyorlar, dertleşiyorlar ama sizi rahatlatıyor.
Biz her şeyi konuşuruz, evet.
Bizde öyle bir özellik verilmemiş, yok. Beş erkek buluşur işte bir şeyler içerler falan. Garip bir sessizlik vardır. Ne yaptın oğlum? Ya abi tamam ya halledeceğiz. Bitti bu kadar. Erkeğin dertleşmesi bu kadar. Erkeğin birbirine dertlerini anlatmasının erkek anlamında maskülen enerjide kolay olduğunu mu zannediyor kadınlar? Erkekler arasında gizli ve asla açıklanmayan bir anayasa gibi bir hiyerarşi vardır. Erkek birbirinin ateşine odun atmayı sevmez. Çok fazla derdini paylaşan bir cins değil. Söylenecek cümle çok basit. Tamam hayatım, ben buradayım. Bir şeye ihtiyacın varsa ben zaten yardımcı olurum ama yalnız kalmak istiyorsan da seni kendi haline bırakıyorum.